Düştüm ama ölmedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore diyorum ya. Hardcore değil mi?
Evet.
Minecraft Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün açıklama videosu çektim. Dedim video gelmeyecek 3-4 gün ama kendimi çok iyi hissediyorum. O yüzden video atacağım. O zaman bugün ne yapacaktım? Ben tabii ki tarla yapacağım.
Tarla.
Ama ilk önce Ali bana küreğimi versin. Ali gel.
Sen misin? Ya abi ben madene ayrıyorum.
Ben madene indim zaten.
Yalnız ben at buldum.
Arkadaşlar ben video atmayacaktım ama kanalım için atacağım.
Senin Ali beni bekle.
Yani kanalım izlenmesi düşmesin diye bom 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 devam edeceğiz arkadaşlar. Ali gel.
Bir mağara buldum. Abi bir mağara buldum. Ben sonra geleyim abi.
Tamam o zaman ben tarlamı yapayım. Bakın arkadaşlar.
Yalnız burada iki yol var. Hangisini seçeyim?
Ben gizli yer yapmıştım.
Dar alan bir de büyük alan var.
Efsane yapmıştım gizli yerimi.
Benim sen buraya biliyor musun?
Bakalım.
Abi senin evin hangisi?
Benim.
Evet.
Ali bende 4 tane zümrüt vardı, gel.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Dur bir dakika, bu madeni alayım öyle geleceğim. Belki zümrüt bulurum.
Ben buldum.
Abi değerli Nether'da bulunan taş buldum da ama şey yani. Bu oyunda Nether yok ya, olsaydı çok iyi olurdu.
Ben tarla yapmaya başlıyorum.
Başla alanın şimdi diğer yoldan gideceğim.
Tarla yapmaya başlıyorum ben. Arkadaşlar bu tohumlar ne işe yarıyor vallahi bilmiyorum. Öylesine tohum koyacağım.
Hangi tohum?
Ha?
Hangi tohum? Video bitince koy görürüm.
Bütün. Ha?
Video bitince görürüm.
Tamam sana zümrütü veriyorum. Tamam.
Burada mısın ki?
Ha?
Burada mısın ki?
Mehmet!
Ya abi benim bir şeye ihtiyacım var.
Evinde her şey.
Evimde çok az şey var.
Mehmet alma bunları benim.
Tamam.
Evinde ne var?
Bak sandığımı istersen.
Zırhın falan yok mu?
Ben hiç zırh yapmadım.
Zırhım
Sen ve var ya kask ve pantolon yani
Zırhım yok.
yine doğru gerçi var.
bot. Onu al giyin.
Ama benim ihtiyacım var bir şeye.
Ha?
Abi ben sanırım senin gizli yerine girdim.
Ha?
Sanırım ben senin senle Mehmet aynı yerde misiniz?
Evet.
Gizli yerini Mehmet biliyor mu? Abi ben orayı Mehmet'in evi sanıp giydim.
Hayır. Neredesin? Orada değilsin ki Ali?
Başka zaman.
Ah, ah.
İyice
Arkadaşlar burada kardeşimin atı var. O benim değil ama.
benim.
Ben evimin arkasına tarla yapıyorum o zaman.
Şimdi tak dur. Tak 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 tak.
Arkadaşlar bir de videolar izlenirse başka oyunlarda bulmaya çalışacağız çekmek için.
Arkadaşlar hemen buraya suyu koyuyorum. Sıkıntı çıkmasın bütün toprak için.
Bir de bazen Minecraft'ta yarışma da çekeriz.
Evet.
Bir de saklambaç da oynarız ama isim gözüküyor ya, bir ipucu oluyor da. Ama biz
Arkadaşlar ben bir taktik biliyorum.
ay maşallah yemiyor.
En aşağılara inip bir tuşa basmak.
Hangi tür?
Hadi bu kadar söyledim valla.
<laughs>
Artık siz de kendiniz bulun.
O zaman sana şeyi vermeyeceğim.
Zıplama tuşu var ya.
Ona basıp mı yok oluyorsun?
Evet.
Yok hayır.
Ana haydi. Haydi ben ne yaptım? Dur.
Abi.
Efendim.
Abi ama gizli yerin tarafını yapmamışsın yani dedim. Sonunu yapmamışsın.
Arkadaşlar ben burada sınırsız su yapıyorum.
Biriniz öldü mü?
Hayır.
Ben çünkü bir yerde ölme yeri gördüm, bir de saniye vardı.
Belki sen öldün ya en son.
Önceden ölmüştün ya.
Ölmedim. Ama o zaman o gitmişti.
Tamam arkadaşlar ben evimin arkasına sınırsız su yaptım. Oradan su alırsınız.
Tamam. Kovan var benim, bol bol alacağım.
Benim de kovam var 2 tane.
Bir benim yanıma gelin.
Bu mağaradan sonra o mağaraya girelim dedim. O mağaradan çıktım ya.
Tamam.
Abi mümkün var ya. Değiş tokuş yapalım.
Yukarıdan tiyatro geldi.
Evet bazen tüyada yani tüccar.
Kendi gözlerimle gördüm. Ama kendi gözlerimle gördüm.
İngilizcem iyi. Aa Mehmet at gerçekten.
Geliyorum canım.
Ama Ali çok uzakta.
Neredesin? Ali orada bekle.
Mehmet ama bak.
Tamam.
O geliyor.
Al, o at beni sen.
Tamam geliyorum.
Ama belki koymayabilir doğru.
Ya koymuyor. Abi ben yeşillik alan buldum, çok iyi.
Yemek mi var?
Oy, büyük bir tane maden buldu Ali, bekle.
Orada altın varsa bana vereceksin.
Mehmet sen artık şey yaparsın. Ali ama bekle, yolumu kaybederim. Senin ismine doğru gidiyorum.
Evet ama yolu bilmiyorum.
Aa tamam. Ölüyordum az kalsın. Bu neden gitmiyor?
Mehmet sen o tarafa doğru gidili kal. Ben madene gidiyorum. Tamam mı?
Hayır uzakta.
Ölüyorum. Ama ölmedim. Bak.
Ölürsen artık hakkın gitti ha.
Evet. Ama da sakınmış.
Arkadaşlar ben hiç ölmedim.
Ama ben de sakınmadım. Hadi bak. Adam elmas set yapmış.
Arkadaşlar şu anda yaşadığımız yerde bir yağmur yağıyor var ya, elektrik kesilecekmiş gibi.
Ben hiçbir şey yapamam. Amanın iyi şeyler ben buldum.
Ha evet gördüm.
Tamam. Şimdi ama bir şey su var. Ben ne yapacağım?
Ben bir gizli yer buldum.
Aha.
Geliyorum anne, bekle.
Tamam.
Mehmet sen madene inmesen olur.
Neden? Atımla geleceğim.
Bazı ama atlara konulmuyor, haberin olsun dedim ben bakalım.
Neden? Buna koyulur mu?
Ayrı ayrı oynayın. Hardcore ya.
Evet.
Siz bir şey yapmayacak mısınız bu bölümde?
Ben maden arıyorum her bölümde.
Ya neden konulmuyor?
Bazı atlara konulmuyor.
Ya.
Ben sınırsız su yaptım. Tarla yapın bence bu bölüm.
Belki yaparım. Benim daha evim yok. Evim. <gasps> Açlık sıkıntım yok.
Benim evim.
Yani bitti.
Tam gel evime.
Abi.
At öldürmek zorundayım.
Mehmet abi neden?
Sana
Mehmet abi
Ya Ali gelir misin evime?
geldim evindeyim. Bir çikolata var ki çikolatayı nasıl yaptınız?
Evinde misin? Bende vardı.
Ben sandıkta buldum.
Yiyorum.
Benden.
Ama sen neyse. Yedim işte.
Bu benden.
Ne?
Ali hayır, o önemli, hayır.
Tavuk mu?
Evet.
Abi ben onu koydum. İstemeden.
Tam sana bir tavuk veriyorum.
Abi ben ne buldum sence?
Altın.
Altın kılıç.
Ver.
Gel.
Evime gel.
Ben gelmem. Sen gel.
Ali. Öf Mehmet.
Ben gelemem abi.
Ali krema.
O kadar yolu boşuna mı gitmiş oluyor?
Tamam. Artık ben yatak yapabilirim ama bence ya.
Koyun buldun mu ki?
Benim yatağım vardı nerede ya?
Tamam ben yatak yapabilirim.
Yatağım yok.
Ben yatak yapabilirim.
Benim yatağım yok.
Vardı.
Yapmıştım.
Ama bende odun sıkıntısı var. Yokmuş tamam.
Mehmet neredesin?
Gizli yer buldum.
Bak.
Kimin gizli yerinde?
No, normal bir gizli yer. Yani şey.
Maazallah benim gizli yerime gelirsiniz. Aa.
Oho, bir yer buldum.
Şimdi ben ne yapacaktım ha? Yatak yapmaya çalışacağım. Tak, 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 tak. Yatak yaptım be sonunda.
Ya benim.
Açlık sıkıntı.
Arkadaşlar sonunda yatak yaptım.
Ay kanka açlık sıkıntımız var İmdat abi.
Gel.
Geldim.
Dur. Sandığımı açma.
Abi bayağı açtık. Canı yarım kaldı. Abi abi. Kalanı da benden olsun.
Ha?
Kalanı da benim olsun.
Tamam olsun. Feda olsun sana.
İki tane zaten.
Ha?
İki tane zaten.
Tamam. Sana feda olsun canım.
Aa bende 5 tane varmış zaten.
Aa, gıdıkladın mı beni?
Hı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben burada meşale buldum. Buraya girmişiz.
Ben girdim herhalde oraya. Bilmiyorum.
Abi hayır, meşaleyle doldurmuştum ben.
O zaman ben girmişim.
<laughs> Abi yalnız
Bir an evimin arkasında bir tane maden buldum.
öldüm.
Öldün?
Evet bay bay, ben çıktım.
Ali.
Bay bay artık.
Öldüğün yere git. Öldüğün yere git.
Çıktım artık.
Hayır hayır git. Tamam. Tamam arkadaşlar, bir şans daha veriyoruz.
Nasıl anlamadım ya? Neden?
Öldüğün yere git tamam. Bölüm o kadar. Bu bölümden elenme. Git hemen al eşyalarını.
Siz alsanız.
Ali hayır girer misin?
Ama girmesi de çok uzağa gitmişim azıcık.
Tam öldüğün yere gösterir. Ali gider misin?
Tam giyiyorum.
Eşyaların giderse.
Halim lütfen. Abi daha ben sana bir altın verecektim, unuttum.
Aynen. Aferin.
<laughs> Şaka şaka.
Vermedin ki altın.
Yoktu ki. Gözükmüyor.
Hayda. Eşyaların gitti.
Oyundan çıktığım için.
Siz görüyor musunuz?
Hemen çıktı. Bakın ama bildiğim canım benim canım benim. Hey, kesin oyun senin daha sonra öleceğini göstermiş bana.
O zaman ben tam ben birazdan geleceğim.
Hayır Ali gir.
Bak sana bir şans daha var. O şansı değerlendir.
Benim tarlam hazır.
Tamam.
Ne? Altın mı var?
Hayır.
Elmas?
Kırmızı cevherden buldum.
Neredesin?
Biliyor gel. Söylemem.
Oh! 1,5 kalbim kaldı.
Biliyor musun? Bir tane de elmas kazma buldum. İki tane kavun ağaç.
Ah! Arkadaşlar ölüyordum.
Buldun mu?
Ölüyordum.
Ya ben burada koca bir tane ev buldum, ev. Birkaç odalar.
Neredesin?
Ay bura çok büyük bir yer. Bakalım ne zaman her şeyi keşfetme kadar.
Evinin birazcık uzağında mı?
Yo, evimin arkasındaki mağaradayım.
Evin nerede ki? Mağara nerede?
Senin evinin çok yakınlarında.
Onun aşağıda mısın?
Evet, senin evin
Sen buradan in. İn. Sonra in. Sonra buradan. Ölebilir miyim?
Aha, demir de buldum.
1,5 kalbim yine kaldı. Neredesin Mehmet?
Dikkatsizsin. İsmime doğru gel.
İsmini göremiyorum ki.
Çok aşırı gelmişim.
Neredesin ismini? İşte ha.
Abi var fişek patlatsana. Yerine buraya.
Ama havai fişek yok ki bende.
Abi bu madende kıracak bir şey kalmadı.
MKT nerede MKT? MKT sen yukarıdasın.
Aa! <laughs>
Bana bulduklarını ver.
Neden?
Elmas. Ana altınsa.
Altın bulamadım hiçbir tane. Sen de ikinci yere doğru gidiyorum. Aha altın buldum abi.
Vereceğim.
Zaten.
Ali girmezse ona zümrüdü vermeyeceğim.
İki tane altın buldum.
Zümrüt benim olacak.
Aa, o zaman ben de sana altınları vermem.
Neden? Ama girmiyor.
Kısa kısas.
Ha?
Buna kısasa kısas derler.
Ali. Ali valla şansını kaybetti.
Evet, Minecraft sesi.
Bence bu bölümlük bu kadar olsun.
Yok ya. Kaç dakika oldu ki?
15.
Ya. Bence az.
Ay, Mehmet sana da yatak yapayım mı?
Olur ama da
Bana da.
Ali.
bir zümrüt de gitti ya.
Bende 3 tane yani 4 tane zümrüt var.
Ama bir zümrüt gitti.
Mehmet sana siyah yatak yapabildim.
Sonra ben onu bir çiçekle maviye boyarım. Yani renkle.
Evine koyuyorum sandığına.
Tamam. Ben de belki biraz daha inelim. Uzun bir yolculuğa çıktım ha.
Koydum. Gel yat hemen.
Bana eşya verir misin?
Neredesin? TP yani ışınlanma çektin mi?
Eşya.
Başka yün var mı yün? Başka yün yok maalesef Ali.
Ben yolun sonuna geldim.
Dur. Ali bir şey alma. Al bunu.
Bu ne? Alamadım.
Dur.
Baltam da vardı ne güzel ya.
Al bunu. Dur. Al.
Aldım.
Aa, siyah yatağı koymuşsun.
Al. Tamam.
Alamadım.
Al.
Aldım.
Bir de dur.
Ne?
Başka ne verecektim sana? Al bunu.
Bu ne?
Tamam.
Tamam, başka. Bu kadar var. Bir de zümrüt verecektim.
Abi gel sana altını vereyim.
Şimdilik sende kalsın. Tekrar bir şeyim.
Tamam.
Aslında.
Mehmet gel bana elma, altınımı ver.
Sen gel dedim ben.
Abi bana kazma verir misin? Kazı yapacağım.
Hadi üçünüz de uyuyun bye.
Ben ev yapacağım.
Ver.
Benim şeyim yok yani.
Aç.
Yapamıyorum.
Bir tane.
Ali sen benim evimde kal bugün.
Abi gel bir sen. Bak abi.
Oo Mehmet sen tam bir kralsın ya.
Yoksa çapa ve
Ali.
bak şaka.
Tam yat orada yat.
Ama sen nerede yapacaksın?
Ben bakıyorum şey var mı? Ya da ben oyundan çıkarım.
Kediden yün çıkabiliyor muydu?
Yo abi sen gel de.
Hayır.
Çıkardı. Belki örümcek çıkıyormuş. Gereksiz.
Örümcek ağıyla yün yapılıyordu gerçek Minecraft'ta.
Evet.
Ama gerçek Minecraft'ta.
Benim de tam bu Minecraft'ta da. Benim de çok fazla örümcek ağım vardı ya.
Bakalım.
Benim gizli yerim nerede?
Hadi geliyor. Bir tane örümcek ağım var mesela.
Ali nereye gidiyorsun?
Hiçbir yere.
Arkadaşlar benim gizli yerim vardı. Nerede o?
Çok saçma.
Muhammed bana kazma verir misin?
Bak 3 tane meşalenin olduğu yerdeydi.
Kazma mı? Bilmem.
3 tane meşale işte burada mı acaba?
Lütfen.
Abi ünü yapmamız için başka bir yün gerekiyormuş.
İşte 3 tane yün lazım. Burada değil demek ki o zaman burada.
Al abi, al abi.
Aç sen tamam abi.
Abi gizli yerimi kaybettim.
Gel ben gel gel. Gel hadi.
Arkadaşlar gizli yerimi kaybettim.
Oha. Abi şu örümcek ağını da.
Pardon.
Burada mıydı acaba gizli yerim?
Bir kitap.
Burada da değil gizli yerim. Mehmet yat.
Yatma dur.
Bir dakika abi sen neredesin?
Ben evimdeyim.
Gizli yerin ne mi arıyorsun? Ya, gel yardım edeyim.
Ben senin gözlerine geçmişim abi.
Hayır Ali. Ben gizli yerimi biliyorum. Burada inşallah burada olsun ya. Bütün her şeyim gider. Abi burada da değil.
Abi belki bir tanesinin gözünden kaçırmışsın diye ben de sana yardım ediyorum.
Bak burada olmalı. Orayı kırma. Ha. Hemen direkt kır.
Yünün de yapılışı yok ki ya. Yünün İngilizcesi ne?
Yönün bilmiyorum ki.
Ali ancak günle neler yapılabiliyor falan var.
Ben bir taktik buldum. Yan yan kıracağım.
Ne alakası abi, saçmalama.
Yandan kıracağım, belki çıkar.
Abi belki de bir yerin iki kat aşağısına koymuşsundur.
Hayır. Direkt 1 milyon arkasına koydum.
Ne oldu anlamadım.
Gizli yerini kaybetmiş çocuk.
Çocuk dedi bana. Burada da değil. Burada da değil.
İki blok kıymalısınız.
Tamam.
Buldun?
Hı hı.
Gel geleyim ben.
Hayır.
Koştu.
Kapattım direkt. Arkadaşlar tamam buldum.
Ben o gizli yeri bulmaz mıyım?
Bulamazsınız. Her zaman değiştiriyorum.
Bulurum. Peki yani.
Gerçekten. Hadi size göstereyim. Nerede söyleyeyim mi?
Nerede mi? Ben buna baktım.
Ne?
Yok.
Bak bakayım.
Bak. Çekilin.
Ya.
Ya bir şey alamazsınız.
Almayacağım zaten.
Elmasları sen Game'dan mı aldın?
İçine bakacaktım.
Ne kırdın Mehmet? Ne üstüne ne koydun?
Elmasları sen Game'dan mı aldın abi?
Hayır.
Evet abi. Nereden buldun?
64 tane. 35 tane abi ama burada 21 tane elmas var.
Tamam vereceğim sana, hadi gidin.
Abi ama sen kesin game mode'dan aldın. 64 tane bulmuş olamazsın.
Evet.
Bir hakkımız vardı ya hani.
Aldım ama abi bir şey almaya hakkım var.
Mehmet Ali ya ne yapıyorsunuz, gidin.
Ben bilmiyorum da söylemiştim.
Ya Ali oyundan atarım seni ha.
Bir şey alma hakkın vardı. Çok şey aldım.
Ali atamazsın. Bir şey aldın mı?
Sana vereceğim.
Aldın değil mi?
Aldı. Aa, Mehmet'e verdim istemeden.
Koy yerine. Ver bana.
Mehmet ver.
Mehmet ver.
Sen bunları Genot'tan aldın ama bir tane alma hakkımız vardı. Abi sana atıyorum ben.
Bana vermiyorsun ki şu an. Hı.
Bak abi ben de bir şey birkaç tane alacağım.
Tamam al 10 tane sana veriyorum.
Abi benim azıcık sıkıntım vardı.
10 tane.
Hı hı.
Hani bütün hepsini veriyorduk.
Abi benim azıcık
Kardiyo
Hı.
sıkıntım vardı.
altındayım.
Sandığına baktım senin 3 tane mor cevherin varmış.
Yok.
Evet onlar bende vardı.
Varmış.
Al.
Abi ben
54 tane var mı hala?
Tamam videoyu bitiriyoruz burada bence. Hadi gelin yukarıya. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.